Hurdacı yok mu?
Hurdacı böyle işlere karışmaz. Ben hallederim.
Halledebiliyor musun bari?
Anlamadım.
Omzun diyorum. İyi mi?
İyi.
O bavullarda umarım tahmin ettiğim şey vardır.
Evet, paralar hazır. Mehmet İnce nerede?
Araçta.
Görecek misin?
Evet. Seni diğer araca alacağım.
Ne yapacaksınız?
Seni diyorum. Diğer araca alacağım.
Kardeş çatışmadan çıktım, kulağım iyi duymuyor. Biraz yaklaşır mısın?
Seni diyorum, diğer aracı.
Diğer aracı alacak mısın? Diğer aracı. Al bakayım nasıl alıyor? Al bakayım. Aslan lan!
Yeter, bırak! Bırak!
Yürü.
Sana bunun hesabını soracağım.
Sana da geleceğim. Az kaldı.
Bulabilirsen beklerim. Hadi.
Bavulları getirin.
Eksik çıkarsa geri gelirim.
Bizde para eksik olmaz. Her şey kuruşu kuruşuna alınır, verilir.
Hurdacı kanunu mu?
Alo Hilal.
Efendim Mahur?
Merhaba. Kusura bakma, ben Nevzat'a ulaşamayınca seni aramaya karar verdim de.
Bir şey mi oldu?
Evet, bir şey oldu. Celal. Biz dağ evindeyken Savaş bize saldırdı. Yani ben kaçtım ama Celal'i alıp götürdü.
Ne diyorsun Mahur sen, nasıl yani? Yani ne zaman oldu bu?
Birkaç saat önce. Ben herkese haber verdim. Polisi de aradım, jandarma da geldi baktı ama hiç ses yok.
Savcıya saldıran da Savaş o zaman.
Evet, ben şimdi Tolga'nın yanından çıktım. O da öyle düşünüyor.
Savcı bey nasıl, iyi mi?
İyi, ucuz atlatmış çok şükür. Ama Hilal, ben artık hiçbir şey anlamıyorum. Bu Savaş eninde sonunda hepimizi öldürecek mi, ne olacak?
Kimseye bir şey yapamaz o, sen merak etme. Tamam, ben ilgileneceğim.
Tamam, bir şey duyarsan ne olur bana da haber ver.
Tamam, merak etme. Ya Savaş'ın onu öldürme gibi bir niyeti olsa zaten cesedi saklamakla uğraşmaz. O diğer savcıya da öyle yapmıştı. Belli ki peşinde olduğu bir şey var onun ama o peşindeyken biz onu bulacağız.
Anladım. Haber ver mutlaka ne olur.
Haberler kötü Nevzat.
Duydum. Savcıya saldırmışlar. Savaş'ın işi değil mi?
Sadece savcıya değil, Celal'le Mahur'a da saldırmış.
Ne diyorsun sen? İyiler mi peki?
Mahur'u şimdi konuştum ama Celal'i almış.
Ulan ben böyle işim var ya. E tabi şerefsiz öğrendi bizim numaramızı.
Evet. Mehmet İnce olduğunu biliyor ama öldürmediğine göre başka bir planı var.
Ne plan olacak? Hurdacıyla pazarlık yapacak işte. Adam en son bunu fena harcayacaktı. Belli ki tırstı çakal. Fuat'ı öldürdü. Savcıya saldırdı. Bu da yetmezmiş gibi Mehmet İnce'yi aldı. Ne yapacağız Hilal?
Savcı ölmedi ama. Yani bu onun için hiç iyi değil. O plan işlemeyecek bence.
Vallahi ben onu bunu bilmem ama bizim bu hurdacıyı bulmamız lazım.
Sen bilmiyor musun nerede olduğunu?
Nereden bileceğim Hilal? Çuval geçirdiler kafama. Girerken de çıkarken de. Hurdalık gibi bir yerde işte ama bilmiyorum yani. Mehmet İnce biliyor ama. Bizi takip etti o.
Artık yapacak bir şey kalmadı. Ben kuruma haber vereceğim.
Ya Hilal güzel söylüyorsun, hoş söylüyorsun da onca olaydan sonra kurumumuza ne diyecek? Kafamıza göre bir dünya iş yaptık biz.
O kadarını söylemeyiz.
Ne kadarını söyleyeceksin Hilal? Bak anlatırsan hepimiz yanarız.
Anlatmasam yanmayacak mıyız Nevzat? Ya adam kafayı yemiş, kendini Maraşlı sanıyor diyorum.
Ya tamam doğru söylüyorsun, haklısın da yani bence anlatırsan da hepsini anlatma.
Eninde sonunda her şey ortaya çıkmayacak mı?
En azından ortaya çıkana kadar eğer biz bu hurdacı denen şerefsizi bulursak, onu bir halledersek kuruma söyleyecek bir sözümüz olur bizim.
Tamam. Ben kurumla konuşacağım.
Ya Hilal konuş tamam, ben sana konuşma demiyorum. Adam hakkında bilgi ver, kurumun da bilgisi olsun. Ama her şeyi anlatma. Anladın? Bir sürü operasyon çektik.
Tamam Nevzat, tamam. Halledeceğim.
Hilal, yakma bizi.
Mahurcuğum, iyi misin? Tolga nasıl?
İyi. Tolga da iyi, hayati tehlikesi yokmuş, doktor öyle dedi.
Oh çok şükürler olsun.
Çok geçmiş olsun Mahur Hanım. Sağ ol Behiye.
Gel canım gel. Geç şöyle. Geç şöyle. Hah. Mahurcuğum, sen hiç iyi görünmüyorsun.
Celal'le bize de saldırdılar.
Ne?
Celal beni korumak isterken kendini feda etti. Alıp götürdüler onu. Nerede bilmiyorum. İyi mi bilmiyorum, yaşıyor mu bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Nasıl yani? Nereye götürdüler?
Bilmiyorum hala, hep o savaş denen adam yapıyor bunları. Bir türlü bırakmadı peşimizi. Hayatımı mahvetti, ailemi mahvetti, mutluluğumu mahvetti. Sürekli bir yerlerden çıkıyor. Ne zaman artık peşimi bırakacak bilmiyorum. Bütün hayatımı mahvetti sürekli.
Tamam. Yiyeceğim bir bardak su getirsen. Tamam canım, tamam.